Arkadaşlar selamünaleyküm. Part 2'ye hoş geldiniz. Lazer tedavisiyle alakalı. Bugün günlerden cuma ve biz lazer operasyonuna gidiyoruz. Saat 11-12 arasında burada olun dediler. Bir de işleme başlayacağız dediler yatış yapıp. Yani bir hazırlık gibi bir şey olacak herhalde. Bakalım bugün nasıl geçecek. Sizi de yanımda götüreceğim yine. Hadi hayırlısı. Burada Mahmut Bey de evini arabanın önündeki karları temizliyor. Kar değil aslında da buz tutmuş. Ve az önce hiçbir şey görünmüyordu. Şu an daha iyi. Kahvaltı için geldik yine. Neyse ki vakit var. Biraz geç çıktık ama kahvaltı yapacağız. Eşim çorba aldı. Ben normal kahvaltı kaldım bu sefer.
Teşekkür ederim. Ben çekim yapacağım da bugün
Bir takım şeylere imza atıldı. Yürüyen merdiven var ya, belki yoktur. Ya varmış. Bizi şöyle bir odaya aldılar. Niye? <laughs> Buradan geçiş yapacakmışız. Birazdan bunları giyeceğim. Şu baş bonesiymiş. Bu da kıyafet şey için. Ameliyat üstü gibi bir şey işte. Evet. Şu an fazlasıyla heyecanlıyım. Bir takım korkularım var. Gözüm uyuşmazsa diye <laughs> korkuyorum. Onun dışında bilmiyorum nasıl geçecek. Biraz heyecanlı bir durum. Maalesef. Bakalım birazdan beni de çağıracaklar büyük ihtimalle.
Geçecek geçecek.
Geçecek geçecek. Tabii sana demesi kolay.
Bunun bir şarkı var. Bunu isteyen sensin.
<laughs> Evet. Yapabilirim.
Her güzelliğin yanında bir zorluk var.
Fighting.
Fighting. Değil mi?
Az önce operasyondan çıktım. Yani kolay geçiyor diyorlar ama benim için biraz stresliydi çünkü ben gözüme bir şey böyle elini bile yaklaştırsan çok kırpan bir insanım. Çok tedirgin oluyorum. Doktoru da biraz zorladım bu yüzden. Gözümü işte iki tarafından açarken, sonra silerken, gözümün üstünü suyla yıkarken, lens takarken hepsini ayrı ayrı gerildim. Ve bütün vücudum gerildi. Yani ayağımı salladığım için o bile sıkıntı çıkardı. Yani lazeri tam odaklayamadı.
Benim için çok zordu bence. Lazer yaparken de yanık kokusu falan çıkıyor. Bir de şu gözümü biraz daha hassastı yani şu gözüm. Çok zorlandım o yüzden. Ama gerçekten kısa sürdü. Orası için bir şey diyemem. Birkaç dakika ağrın başlayabilir dedi doktor. İlaçları verelim sana dedi. Reçeteyle gelecekler. Gece yatarken haricinde bununla dolaşacakmışım. Yarın tekrar kontrol var. Çarşamba günü de sanırım gözümdeki lensi çıkaracağız. Bakalım inşallah tamamlarım sağlıklı bir şekilde, yani işe yarayacak bir şekilde. Herhangi bir hata yapmadan. Hayırlısı. <laughs> Bu kadar.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün günlerden pazartesi. Ben lazer ameliyatım olduğumda cuma günüydü. İlk iki gecem gerçekten benim için kabus gibi geçti. Ciddi manada aşırı derecede batma ve yanma hissiyatı vardı. Benim gözüm biraz daha hassasmış. Doktorum öyle söyledi. Yani duyarlılığı fazlaydı dedi. Seninle aynı anda ameliyat olanlar bu kadar şiddetli bir ağrı hissetmemiş dedi. Sanırım bende olan bir şeymiş. Yani milyonda bir olacak bir şey bu hassasiyet dedi. O da ameliyattan kaynaklı değil, kendi gözümden kaynaklı bir şey dedi. Gerçekten çok acı çeksem de ilk iki gün. Bugün elhamdülillah daha iyiyim. Daha iyiye de gideceğimi düşünüyorum. Çarşamba günü gözlükler çıkarılacak. Lens, eğer lensin altındaki tabaka iyileştiyse çıkarılacak. Ve yavaş yavaş normal hayatıma dönmeye başlayacağım inşallah. Şimdilik böyle bir güncelleme yapmak istedim. Bakalım. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün günlerden çarşamba.
Teşekkür ederiz. Hava durumu.
Yaklaşık bir 6 gün geçti lazer operasyonunun üzerinden. Ve bugün o siyah gözlükleri çıkardım. Lensimi de çıkardım. 2 hafta sonra tekrar göz ölçümü için doktora gideceğim. Şu an için bir sıkıntı yok. Başlarda hani orası kabuk bağlama gibi düşünün. Biraz bulanıklık olabilir dediler. Gerçekten de öyle, hani tam olarak uzağı çok iyi net göremiyorum şu anda. Ama herhangi bir şekilde kalıcı olma durumu yok dediler. Zaten o iyileşince büyük ihtimalle yani 1-2 ay sürermiş ama daha önce de olabilirmiş. Gitgide görüşüm daha da netleşecekmiş. Şimdilik çıkardık gözlükleri, çok şükür lensleri. Evde şey takmama gerek yokmuş gözlük ama dışarıdayken güneş ışığından koruyun kendinizi dedi. Bakalım yani zor bir süreç bence. Öyle anlatıldığı kadar basit değil. Ama çok şükür atlattım diyelim. Yani sorularınız olursa bu konuda cevaplarım seve seve. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.